Beyler, şu amına kodumun oyununu bulacağım ama bulamadım. Ah. Lan video 15 saniyelik bitiyor. Tam beyler, hızlıca yaptım. Beyler. Ananı ana. Ya görmedim ki. Tekrar. Ya aga dip koymuş ya. Kazandım oğlum bu sefer. Benim adım anan. Oradan da geçtik, buradan geçtik. Hadi çok hızlanıyoruz. Anana. O, aga bir de sıfır diyor. Hep failed diyor ya. Ana. Kazan. Senin var ya. Oraya koymuş, oraya koymuş. Nereden geçeceğim ben aga? Oradan geçsem zaten direkt beni öldürür. E buradan geçeyim desem. Çok ananı. Bak bak bak, orospu çocuğuna bak, orospu çocuğuna. Nasıl koymuş? Nasıl koymuş? Nasıl koymuş? Ya kardeşim. İki şöyle geçelim. Geçeceğim oğlum. Onu sikeyim. Ya ay, amını sikerim oyun ya. Bana ne? Sikerim böyle işi ya.